Beraber
Abla yok mu senin buralarda müşteri?
Bugün altı yüz kırk herkese. Normalde sekiz yüz.
Ürünleri temiz, hijyenik, hizmetlerinden memnunum. Personeli güler yüzlü. E, çok güzel bir uygulama. Emekliler için, vatandaş için böyle bir fırsatlar vermesi. Bu konuda Özlem Hanım'ı tebrik ediyorum. Güzel bir düşünce. Sık sık yapılsa vatandaş daha rahat bir nefes alır. Güvenerek gelip alışveriş yapabilirler.
Çok memnunuz. Teşekkür ederiz. Yani bu tür şeyler emeklilere yapılıyor. Yüzde yirmi indirim var. Ama bütün halkımızda yapılması beni mutlu etti. Güvenli olması, eti çok lezzetli. İlgileniyorlar, memnunuz. Elemanlarınız iyi, güler yüzlü hanımlar, eli çabuk. Bunlar da önemli. Fazla beklemeden gidip mutfağıma girip yemeğimi yapacağım.
Yok, o konuda memnunuz. Yani Allah razı olsun başkanımızdan. Yani bu hizmeti verdiği için Aydın halkına ve bizlere çok faydası oluyor. Yani en azından piyasaya göre ucuz et. Daha doğrusu şarküteri olarak her şey ucuz. Yani bize göre iyi hitap ediyor. Ayda e, herhalde büyük ihtimal beş kiloya yakın et giriyor, kıyma giriyor. Zaten sucuğu daha çok seviyorlar. E, yerli, kendi malımız, kendi yerimiz. Yani Aydınlı olarak benim yerim yani. Başka bir şey demiyorum.